İlk Zirve T V'nin açılış törenine hoş geldiniz. Efendim malumunuz basın camiasında emekleri ve başarılarıyla e, bu sektörde, e, basın e, sektöründe uzun yıllar e, emek verip e, bir yol kat etmiş ve sonunda ilk kez e, İlk Zirve T V ile şu anda dijital ortamda ve çok yakın zamanda da uyduda artık evlerimizde çok rahat bir şekilde seyredeceğimiz İlk Zirve T V'nin açılış töreninde kısaca şunu da hemen bahsetmek istiyorum. Zirveler çok önemlidir ama ilk zirve her zaman daha önemlidir diye düşünüyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Heyecanlıyım. Bu haber sunmak ya da program yapmak gibi bir şey değilmiş gerçekten. Çok farklı bir duygu. Ee, bize hep televizyonda şey öğretmişlerdi. Doğru, dürüst, yalın haber yapın. Yayın, yalın yayıncılık yapın. Ee, İlk Zirve T V olarak biz buna ek olarak güven ekledik. Güvenin olduğu her yerde doğru programlar da yaparsınız, doğru yayıncılık da yaparsınız. İlk ve İlk Zirve T V'nin etiketi güven olacak. Bunu da bir kez daha altını çizmek istiyorum. Ee, İlk Zirve T V'nin amblemi bir çatı, fark etmişsinizdir. Biz bir aileyiz. Bu aileye e, birçok arkadaşlarımız görüyorsunuz. Kameraman, yönetmen, dışarıda canlı yayın arabalarımız var. E, onlarla birlikte başladık ve başlamaya da devam ediyoruz. Herkese de kapımız sonuna kadar açık. E, Alper Bey'in söylediği gibi bir sene dijital yayın yapacağız. Çünkü RTÜK prosedürleri maalesef böyle. Ee, daha sonra uyduya çıkacağız kısmet olursa. Ee, onun için dijital yayınımızda neler var? Çok kısa onlardan da bahsetmek istiyorum. Kültür, sanat, haber, spor, müzik, eğlence. Ee, bunun gibi birçok aktivitelerimiz var. Üniversite öğrencilerine de buradan seslenmek istiyorum şu anda. Ee, onlar da gelebilirler. Onlara da kapımız sonuna kadar açık. Değerli başkanlarımız, e, sevgili başkanlarımıza da kapılarımız, siyasetçilerimize de kapılarımız sonuna kadar açık. E, ben fazla sözü fazla uzatmak istemiyorum. Zirve T V'yi e, sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Geldiğiniz için tekrar sonsuz teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Saygılar.
Hanımefendiler, beyefendiler, İlk Zirve T V açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz. üç yılı aşkın süredir çalışmalarını yürüttüğümüz İlk Zirve T V için Kocaeli Basikeli'de bulunan tesisimiz, Zirve Dağ Evi'ndeki misafirlerimizle başlayan istişare süreci, sonrasında radyo ve televizyon camiasının gazete ileri gelenleri, üniversite hocalarımız, değerli iş insanları ile fikir alışverişi neticesinde olgunlaştırdık.
Bu düşüncelerle birlikte bugüne kadar geldik. Bu yolda hedefimiz başta İlknur Gülebaş hanımefendinin meslek aşkı ve başarılarını taçlandırmak, öte yandan ülkemizin ve milletimize fayda sağlamak, yenilikçi ve başarılı odaklı bir anonim şirket kazandırmaktı. Sağlık, spor, kültür, sanat, eğlence gibi birçok dalı bünyesinde bulunduracak olan İlk Zirve T V, toplumun her kesimine ses olmak, fayda sağlamak, güzellikleri paylaşmak niyetindedir.
Biliyorum ki İlknur bu işin üstesinden gelecek sevgili annesi ve kardeşinin yardımıyla. Zaten onun da çevresi geniş. Yolları açık olsun diyorum. Allah Zirve T V'yi inşallah tepelere taşır. Her zaman desteğe hazırım. Bunu da buradan sunmuş olayım. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Efendim çok